Güzel dostlarım, merhaba. Size bugün ilk defa bir şey paylaşacağım. Derdini, sıkıntını, tasanı, üzüntünü hemen hafifleten bir dua formülünü öğretmek istiyorum. Bunu çok soruyordu kardeşlerimiz. Arkadaşlar iki senedir bu duayı iki sene falan oldu. Bir dua kitabında görmüştüm ve kaynağı çok sağlamdı. Onun için hem kendim okuyorum hem de böyle soranlara da paylaşayım diye öğreniyorum, not alıyorum, ezberliyorum bunları. Sorulduğunda anlatayım, sohbetlerde falan söyleyeyim diye. Abi anlattığım, tavsiye ettiğim insanlardan, yani şöyle söyleyeyim, yirmi kişiye söylediysem on yedi on sekiz tanesi kesin böyle güzel sonuç gördü. O kalan iki üç tanesi de bence inanmayarak okudu. Onlar tanıdığım insanlar olduğu için ben dedim onlara da. Yüzüne dediğim için burada size anlatabilirim. Yani gıybet olmaz. Dedim ki kanka sen buna inanmadın ya. <laughs> Hacı abi sen bu duaya inanmadın. Ya ben bu kadar dünya kadar derdim var, sen bana bir cümlecik dua söylüyorsun. Ya mübarek böyle bir şey, tövbe estağfurullah, bir şey denir mi ya? Bak iyi dinleyin. Bomba bir sohbet. Hemen uygulayın siz de, sonucu bizimle paylaşın. Yorumlara yazın. Bak bunu okuyorsan gerçekten yani imdadınıza yetişen bir dua tertibidir bu. Şu an ve dilediğin zaman iç sesin tevafuğundur. İlk defa paylaşıyorum. Her sıkıntıdan sizi güçlü çıkaracak en özel zikir tertibi. Bu dua tertibi uygulandığı anda içinizi ferahlatır. Hemen etki eder. Öncelikle Allah'a olan sevgimizi, muhabbetimizi, güvenimizi, tevekkülümüzü yorumlara amin yazalım. Hep birlikte bir şöyle bir güncelleyelim, değil mi? Güçlendirelim. İlk olarak arkadaşlar önemli olan bir güzel niyet. Allah'ım bilirim ki insanın limanı inanç merkezidir. Kaderimde ulaşacağım tezkiyeye, ulaşacağım sevgiyle Allah'ım ulaştır ya Rabbi. Allah Teala bu niyetle dualarınızı kabul eylesin. Bu niyeti mutlaka okuduktan sonra şu söyleyeceğim aşamaları Allah'ın izniyle hemen uygulayın. Birinci aşama, her üç okumanın başında nefesinizi tutarak üç defa Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Nefes aldın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Üç defa. Nefes aldın. Estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim. Nefes alıyorsun tabi, arada alacaksın değil mi? Ölürüz o zaman. Ya Kayyum ya Allah. Ya Kayyum ya Allah. Ya Kayyum ya Allah. Ya Fettah ya Allah. Ya Fettah ya Allah. Ya Fettah ya Allah. Üç defa da yine nefes alıp Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Üç defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu birinci aşama. Ee, ikinci aşama arkadaşlar, bir kere Besmele-i Şerif, bir kere kelime-i şehadet, bir de tevessül. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hızır aleyhisselam ve Şeyh Muhyiddin Arabi Hazretlerinin ee, ruhlarına hediye ettim ya Rabbi diyeceksin. Bir defa estağfirullah el azim, bir defa la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin, bir defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyeceksin. Sonra üçüncü aşama geliyor. on bir defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyeceksin. İkinci maddede, ikinci aşamada söylediğim tevessül duası, bir besmele, bir kelime-i şehadet, bir tevessül duası dedim ya. Tevessül duası da şu arkadaşlar. Onu da hemen size nakledeyim. Allahümme inni es'eluke ve eteveccehu ileyk bi nebiyyike nebiyyir rahmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Ebel Kasım, Ya Resulallah, Ya İmam Rahme, Ya Seyyidena ve Mevlana, inna teveccehna ve isteşfa'na ve tevesselna bike ilallah ve kaddemnâke beyne yedey hacetina ya vecihen indallah işfa' lena indallah. Amin. Bu kadar. Tevessül duası bu arkadaşlar. Kısa ama çok etkili bir duadır bu. Üç aşamalı bir dua formülü. Tam anlayamadım diyorsan videoyu az daha geri sar. Duaları anlattığım yeri bir daha dinle. Not al. Bak tekrar söylüyorum. Derdin hafifler, sıkıntın biter, bana dua edersin.
Bir de sürprizim var size arkadaşlar. Kendimin de çok istifade ettiğim gerçekten büyük dualar. Hem ön yüzünde hem arka yüzünde. Bak ben görün diye çıkarttım. Normalde gömleğin içinde ben. Bedenim tenime temas edecek şekilde öyle içimde saklıyorum kolyemi ama hiç çıkarmıyorum. Size de göndereyim. Kırmızı Yemen akik taşına yazılmış bir yüzünde zenginlik bereket duası, bir yüzünde de korunma duası. Dertten, sıkıntıdan, problemden, kötü huydan, kötü ahlaktan, kötü arkadaştan, nazardan, sihirden, büyüden, kötü varlıkların musallatlarından vesaire. Allah'a sığınmak için korunma duası yazar. Bir yüzünde de rızık, bereket yollarımızın açılması, borçların bitmesi, zenginlik nimetine kavuşmak için dua yazar. Yemen akik taşını Peygamberimiz tavsiye ettiği için bu dua Yemen akik taşına yazıldı. Etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar orijinal gümüştür arkadaşlar. Kime gönderdiysem Allah senden razı olsun Hüseyin abi. Teşekkür ederim, iyi ki varsın diye hep böyle olumlu geri dönüşler alıyorum. Bugün de kardeşlerime, dostlarıma diyorum ki abiler, ablalar, erkek, kadın herkes takabilir. WhatsApp'tan bana yazın abi. Size de göndereyim. Herkes alsın, kaçırmayın. Bu kitaptan alan bütün kardeş şey, kolyeden alan bütün kardeşlerime, ha içeri koyduk. Kolye nerede dedim ya. Kolyeden ben de istiyorum diyen bütün canlarıma bir dua kitabı hediye ediyorum. Radyoda, televizyonda, YouTube'da vesaire yerlerde anlattığımda ya Hüseyin hocam bu duanın okunuş halini bize paylaşır mısın? Bir kitabı falan yok mu? Metin hali, bunun yazılı hali yok mu? Varsa bir kitap alalım, parası neyse verelim falan diyordunuz. Yok yok, para istemiyorum. Bedava gönderiyorum. Hediyem olsun. Şöyle dualar var içinde. Yani anlaman için söyleyeyim. Allah dostlarının sözüdür bu da. Ben sadece naklediyorum bunu. Diyor ki mübarekler, bir kişi diyor doğumundan ta ölünceye kadar ihtiyacı olan bütün dualar diyor, bu kırk tane dua var içinde. O kırk duanın içinde hacet duaları da orada, zenginlik duaları da orada, korunma duaları da orada, konuşamayan çocuklar için dilinin çözülmesi için dua da orada, unutkanlığın kurtu gitmesi için dua orada, kısmetsizim, evlenemiyorum diyenlere dua orada, evliyim çocuğum olmuyor diyenler. Yani ne diyorum, aklına ne geliyor? Hocam şu duada var mı de bana mesela. Sen demeden ben söyleyeyim, var. Burada. Bedava gönderiyorum.
Bir de o kırk duanın afiş hali mesela. Esma-i Erbain dualarının tamamı var. kırk tane duadır bu. Bunu evinize asmanızın da çok büyük faydalarının olacağını düşünüyorum, inanıyorum. Çünkü elhamdülillah on yılı aşkın zaman olmuş. Ben bu duaları söylüyorum, naklediyorum, anlatıyorum buralarda, radyoda, televizyonlarda falan. Esma-i Erbain dua afişi. Başta kendi evimde var zaten de. Abi kime verdiysem dua ediyor. Elhamdülillah. Çok önemli dualar çünkü. Bu duaları okumak önemli. Üzerinde taşımak. <laughs> Elim gidiyor, şöyle çıkayım da size. Üzerinde taşımak önemli. Yazıp eve asmak çok önemli. Esma Erbain afişini yolluyorum bedava. Dua kitabının yanında, tamam mı? Afiş bedava. Hilye-i Şerif. Bedava abi. Adeta rızık ve bereket yağar. Bak birisi dedi ki hocam ben çok paraya sıkışmıştım. Radyoda canlı yayında anlattım. Ben çok paraya sıkışmıştım. Böyle Hilye-i Şerif anlatıyordunuz siz de dedi. Yani borcumu ödeyecek gibi değilim. Bırak ödemeyi. O zaman ben yine böyle bir kolye anlatıyorum. İşte kolyeyi alanlara da bu Hilye-i Şerif afişini hediye ediyorum. Ondan sonra birkaç başka hediyeleri de vardı. Dedi ki hocam Hilye-i Şerif alacak param bile yok. O reklamı arayıp kolyeyi gönderin diyecek param yok. Demiş ki içinden, madem bu dua berekete vesile, Allah'ım ben inanıyorum, arıyorum, istiyorum Hilye-i Şerif'i. Artık mesela kargo iki gün, üç gün, kaç gün içinde gelecek? Allah'ım ne olursun bana gelmeden onu ödeyebileceğim parayı da bana nasip et. Dedim hocam diyor. Bak para yok. Bir yerden gelecek para da yok. Alacağım da yok kimsede. Sipariş verdim hocam diyor. Kargom gelmeden bir gün önce benim elime bir yerden para geldi. Ben o kargoyu alabildim. Hilye-i Şerif'i de evime bir astım dedi hocam. Aman ya Rabbi. Borçlarımı da ödedim. Cenab-ı Allah kazancıma da bereket verdi. Çok bereket gördüm hocam dedi. Görünmez mi ya? İmam Gazali Hazretleri'nin anlattığı, onun yazdığı Hizbul Masum duası. Nazar, sihir, büyü gibi kötülüklerden korunma duası. Kötü insanlardan, kötü gözlerden korunma duası bunlar. Bak bu üç dua afişi. Bunların bulunduğu eve zaten diyor ki şeytan giremez, sihir, büyü oraya tutmaz. Çok büyük, ülül azim dualar bunlar. Dua afişlerini bedava yolluyorum. Dua kitabını bedava yolluyorum. Kolyeyi almayı unutmayın. WhatsApp'tan yazın, size de göndereceğim. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.